Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a devam ediyoruz. Arkadaşlar artık Among Us'a devam etmemin sebebi ben artık Zula'yı bıraktım arkadaşlar. Yani her gün güncelleme geliyor. Sevmediğim güncellemeler geliyor böyle. Bıraktım Zula'yı. Among Us oynayacağız sonradan başka başka oynadığım oyunları artık oynarım belki birkaç oyun. Mesela Hello Neighbor oynuyorum da onda video çekme şeyi gelmiyor yani. Video çekemiyorum onda. Hemen 2022 yazdım bu sefer. Şimdi abi 2 saat oyun bulmakla uğraşacağız değil mi? Anladım abi. Heh, tamam. Hayır, mavi olamaz. Bana kırmızı vereceksin, turuncu vereceksin, sarı vereceksin. Abi bütün impostor olma taktikleri bitti ama. What? Abi gel petten şunu tak. Bu arkadaşlar ben bunu şeye almadım. Parayla almadım bu skinleri. Bir tane indirme yeri var. Oradan şey yaptım. Belki artık fazla like gelirse o yerin şeyini de söylerim. O bedava, yani bedavadan kendi kendini indirdiğin zaman. Oha hocam dur daha ilk maçtayız ya. Hiç bilmiyordum impostor olacağımı. Yani şanslıyız yine. Oyundan çıkmazlarsa şanslıyız şimdi. Bu sefer daha prolaştım çünkü o zamanlar şey yapıyordum. Sen git be. Şimdi buradan birisi yok, tamam. Çık şuradan, şöyle bir görev yapalım. Şu görevi yapalım mı be? Aynen şu görevi yapalım be. Tamam, bu görevi yaptım. Sonradan gelelim. Bak, kazandık bile abi. Herkes oyundan çıkıyordur. Tamam. Aha, kırmızı yok. Kırmızı yok. Tamam. Bak sarı da taktiktir. Tamam mı? Sarı da taktiktir. Bak turuncu taktiktir. Şunu tamam kırmızı kaldı. Böyle ne işte ya? Ay söyleyemedim. Pet olarak da tamam, bu yeterli. Arkadaşlar bu video fazla like alırsa bedava skin alma linkini atacağım size. İndirdiğin anda yani hiç böyle skinleri al kod falan yok. İndirdiğin anda skinler burada zaten. Şimdi ben bu iyidir ya. Dur, start bende mi? Yok. Start. Start.
Start. Start. Dur, yazamıyorum. Heh, tamam. Start. Start. Dur. İnadım inat abi. Başlatana kadar start yazıyorum. Start ne oğlum? Start. Start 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 start. Başla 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 başla. Yas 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 yas. <laughs> Abi başlamıyorsan ki çıkacağım o zaman ama. Start. Artık başla diyor. Yani seveceğim diyor, artık başla diyor. Küfür ama. Abi crewmate'iz ya, yok. Taktik işe yaramadı. Nerede yanlış yapmışım? <laughs> Dur. Burada bir görev görevimiz varmış. Şunu yap şöyle. Hemen bitsin bu. Burada hiç görev yok zaten. Ya varsa da bana gelmiyor. Şöyle gidelim şuraya. Aa, lan o da oğlum burası sanıyordum. Heh. Şu kadar küçük yere neden bir bin söyleyemedim. Bu görev şöyle yapalım. Abi görev yapıyorum ben burada ya. Ne alaka, ne gördünüz? Dur bir vay yazayım. Vay. What mı? Woo. Vay. Ver. Soru işareti. Bitti ya. Yok bir tane bu, bir tane vay, bir tane ver. Sonra soru işareti falan. Pink tamam. Pink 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 pink. Oha! Oha! Abi oy vermemiz için 70 saniye bekletiyor. Allah'ım çıldıracağım. Aa, pink tamam anladım. Okey. Pink. Okey. Sus artık ya. Yok pink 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 böyle. Ay 100 kelime yazabiliyormuşum. Ben de 100 kelime sığdırmam yok mu buraya? İnadım inat. Merhaba. Hiç Türk olan var mı lan? Merhaba. Merhaba falan. Artık abi 70 saniye ne ya? Allah'ım kurtar beni ya. Ya çok beklettim. Çıkacağım ama yeter artık ya. <clears throat> Pink oy veriyoruz.
Bak bu da 100 saniye olur. Abi bu da Aa, pink çıkıyor. Ya bir çık ya. Böyle hayatımda bu kadar kötü maç görmedim abi. Yok, bizi o kadar beklet pink oy vermek için. Pink çıksın. Tamam tamam tamam, güzel abi, güzel. Boşuna zamanım. Lan burada 15 gün tatile girmiştim. Zamanımı harcama benim oyun. Abi bir imposter olamıyorum ki. Dur yine şey gibi, imposter olamayınca çıkanlar gibi yapacağım ben de. Bu sefer de oyun buga girdi. Hadi başla, oyun buga girdi. Oyun buga girdi. 5. Ah tamam, aldık. Oh çok şükür ya, yine buga girmedi. Abi hiç kırmızı seçen yok mu ya? Böyle şans olamaz. Allah bismillahirrahmanirrahim. Lütfen ya, katil gelsin ya. Abi şu sadece katil gelsin amine dua diyenler var. Amin neresi dua oğlum? Böyle gerçek dualar var öyle. Yani, tamam. Dalga geçiyorsam vallahi bilmiyordum. Özür dilerim. İnşallah da doğayla dalga geçmiyoruzdur. Bak bak herkes çıkıyor abi, aynen. Aha reaktör. Abi bak. Bu Queen Sass'ın katil olduğunu biliyordum. Şöyle o zaman abi <laughs> yapacağım rengi de anında seçmezsin yani ya. Şey gibi. Anne bana şey aldın mı? Bana tamam. Daha almadım ama kardeşine sana aldığımı aldım. Tamam anne bana alma. Annem birden böyle aldım bile falan. Abi yanlış bitecek. Oha tamam abi. Tamam abi. Imposter olayım yeterli ya. Sakin sakin adam öldürek değil mi? Burada double yapmamız yok mu? Princess'ı öldür bence. Şaka lan şaka, çok şüpheli davranırsın. Abi dur şöyle bir görev yapalım ama sahteden. Neden? Çünkü biz imposterız. Yok değil mi lan? Tamam. Kazandık.
Ama hayır abi çok kısa sürüyor. Herkes oyundan çıkıyor. Imposter olamadım, oyundan çık. Oyundan çık, bu ne ya? Ben de mi oyundan çıkayım böyle imposterları? Bak imposterları üzüyorsunuz burada. Adam imposter oldum diye mutlu oluyor. Siz burada geliyorsunuz abi. Hemen çıkıyorsunuz oyundan. Daha hiç kilo. Oha ama oha ya. Oha ya. Böyle bir şans görmedim. Bir de beni sabah göreceksiniz abi. 10 maç atıyorum. 9'unda masumum abi. Sabah çok şans. Ananı satayım. Ah. Lan. Katil değil. Aa. Aa. Aa, katil. Abi ben burada gidip de oyunu bırakmam yok mu? Abi oyunu bırakacağım ben. Abi adam katil değil, ventten giriyor. Adam katil değil, ventten giriyor. Ben modlu da girmedim. Modlu da girmedim ya ben. Adam nasıl? Adam masum ama ventten giriyor, hile. Aa. Is crewmate. Fakat neydi ya? Fakat but, aynen but vented. Tamam. Aa abi. Tamam, en azından katil değildi. Abi bak imposter değil yazıyor abi, nasıl ventten girdi o? Aa. Aa, nasıl ventten girdi abi, hala ağzım açık kalıyor. Hile mi açtı? Bug mu oldu? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum abi. Hile mi açtı, bug mu oldu onu bilmiyorum. Oh be, sonunda saçlarım artık havaya kalkıyor. Yemin ediyorum kestirdikten sonra saçımı tabii artık böyle havaya kalkıyor. Tamam. Aa, yine imposter olsaydım çıldırırdım yemin ediyorum. Hadi lan ben de sizin gibi yapacağım. Hadi lan. Ben de imposter olmayınca çık. Finish bitti. 5. Başlat, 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 başlat. Şimdi customize desek sana hiçbir renk kalmamış. Sarı yapalım.
Yeşil yapalım. Bak karakter değiştirince hep şey oluyor. Dur lan bunu hiç denemedim. Nasılmış acaba? Tamam başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Aa, bir de 3 imposter seçtim yani ya. Imposter olma şansım daha fazla. Altılık kir. Yellow, blue. Maria yok. Abi eskiden başlamış yani. Ha, çok şükür. Çok şükür. O zaman biz tamam bunu seçtim, tamam mı? Tamam. Oldu mu? Tamam, bu beyazı seçtim. Okey. Neden bunu seçtim? Tamam. Yani bunu seçtim. Tamam. <laughs> Ah, başlıyor. <clears throat> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir imposter ya da iki imposter zaten. Ya bir imposter. Oğlum, 6 kişi çok az görünmüyor mu lan? 10 kişi 10 kişiyi 15 gibi görüyorum. 6'yı 4 gibi görüyorum abi ben. Ah, giremedim. Şu görevi yapalım hemen. Ama bir şey denemek istiyorum. Hepsini kırmızı yaparsak ne oluyor? Ya da kırmızı yapabiliyor muyuz? Onu hiç denemedim ama. Abi ben de video boyunca böyleyim yani. Dur saçlarımı düzelteyim böyle böyle böyle. Sinirim bozuldu. Kulaklığı takayım bari. Oğlum kulaklığı takayım dedim, kazandık be. Kulaklık demek ki uğurluymuş. Abi oyunun bug'ları bitmiyor mu? Burada 4 kişi görünüyor. Burada 2 kişiyiz biz. Bismillahirrahmanirrahim. Aramızda ruhlar var. Ah, tamam. Başlat lan sen. Tamam ya, neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün çok şey yaptım böyle. İlk Among Us videomu şey yapmıştım. Neydi onun adı? Çok uzun yapmıştım. 23 dakika. Bugün 10 dakika mı 13 dakika mı hiç kontrol edemedim de bakarım ben. Böyle azıcık daha az, az yaptık birazcık. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın ve